It's Brawl Talk! Yepyeni bir sıralama sistemi. Orta çağ görgü kurallarına sahip üçlünün ikinci brawler'ı. Evet, hiper şarj cihazları, gadgetlarda değişiklikler ve daha fazlası. Yeni brawler'ı kutlamak için ne yapabiliriz? Biliyorsun, zamanı kontrol eden mi?
Geçmişe dönmeyi nasıl bulursun? Abi yine bu mu?
Sana söyledim Marnie, o şeyle güvenilir olamazdın. Bir çocuğa zaman makinesi verdiğin için senin suçun. Ve Brawl Talk'a hoş geldiniz. Bir sonraki güncelleme için ilk yeni Brawler'ın adı Finx. Biliyorsun Sphinx gibi mi? Dahi bir isim. Finx, Star Park kaçış odasının sahibidir. Ah ve ayrıca zamanı rahatça kontrol edebiliyor. Ziyaretçiler için kaçış odası deneyimini ilginç tutmayı seviyor ve oyunda da aynı şekilde oynuyor. Hadi Marnie, bizi eski halimize döndür. Evet, ipotek almak ve vergi ödemek gibi havalı yetişkin şeyler yapmak istiyorum. Tamam, Finx hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorum her halükarda.
Finx'in ana saldırısı Chronocast. Ön tarafa üç mermi fırlatıyor, dıştaki iki mermi ilkine göre daha az hasar veriyor. Bu ona daha fazla alanı kontrol etme imkanı tanıyor çünkü vurma şansı daha fazla.
Onun süper yeteneği Time Warp bir alandaki zamanı büküyor, zaman bükümüne yakalanan düşman brawlerların mermi hızını azaltıyor ve kendisiyle takım arkadaşları için artırıyor.
Beni unuttunuz.
Finx'e geri dönme zamanı. Bu aletle Finx zamanı geriye alıyor ve üç saniye önce bulunduğu konuma geri dönüyor. Ayrıca o üç saniye boyunca sahip olduğu maksimum mühimmatı da geri kazanıyor.
Yıldız gücü olan Hieroglyph Halt ile Finx, ana saldırısıyla vurduğu herhangi bir düşman Brawler'ın yeniden yüklenme hızını birkaç saniye boyunca azaltıyor. Diğer yıldız gücü olan Primer ile Finx'in ve Finx'in süperinden etkilenen herhangi bir takım arkadaşının verdiği hasar süresini artıracak.
Güncellemenin bir sonraki kısmı Ortaçağ Malikanesi üçlüsünün bir parçası. Kötü bir metal davulcu olan Lumi, ateş ve buz güçlerini kontrol ediyor. Bu da kişiliğinin her iki yönünü yansıtıyor ve Reiko'nun ona aşık olduğundan oldukça eminiz. Ama ona sana söylediğimizi söyleme.
Lumi, düşmanlara zarar vermek için fırlatabileceği iki sabah yıldızı kullanıyor. İkisini de fırlattıktan sonra onları geri çağıracak. Herhangi bir düşman yakalanırsa tekrar hasar verecek. Takıldım.
Lumi'nin Blast Beat süper yeteneği alan hasarı veren üç ağır darbe bırakıyor. Üçüncü darbe düşmanları kökleyerek etkisiz hale getiriyor.
Hit the Lights aletiyle Lumi yerdeki sabah yıldızlarını ateşlendiriyor ve hasar veren alevler oluşturuyor.
Diğer aletiyle Graham ve Frostbite'ın
Lumi, yerdeki sabah yıldızlarının dondurucu rüzgarlar esiyor. Onun ilk yıldız gücü mü yarı zaman geri dönen Marnitsar'ın canavarıyla yolda yakalanan düşmanları etkisiz hale getirecek.
Yıldız gücü olan yüzde kırk iki yanma ile Lumi'nin süperi de darbe yaptığı alanları ateşe verecek.
Eğer onun yetenek isimlerindeki referansları anladıysanız altın yıldız veriyoruz.
Aslında e bu güncellemeyle birlikte on iki hiper şarj geliyor. İki grup halinde yayınlanacaklar.
Onun Marnia yıldızı.
Flame Spin. Carl'ın süperi artık gittiği her yerde yeri yakan bir taş izi bırakıyor ve bu taşlara dokunan düşmanları yakıyor. Herkese şeker.
Andy süper yeteneğini üç farklı yöne ateşliyor. Vaya dönen balık.
Hank'in süperiyle ateşlediği balık torpidoları hedeflere yönelmek için güncellendi. Bir ayı yakala. Ball süperi artık üç yerine beş mayın yerleştiriyor. Bunlar onun süperiyle daha önce yerleştirilmiş mayınları geçersiz kılmaz.
Kraliçeyi koru. Beast'in süper mermileri maksimum mesafede ve vurduğunda ikiye bölünüyor. Onun süperinin mesafesini ve yayılmasını artırıyor. Tungsten dayanıklılığı.
Meg'in süperinin kaydırma menzilini büyük ölçüde artırıyor. Meg süper mecha makinasını aktive ettiğinde bir kalkan da kazanacak.
Süper portörler gelsin. P'nin ana üssü çok daha güçlü portörler doğuruyor ve aynı anda iki aktif süper portöre sahip olabiliyor.
Kumaş zırh.
Buster'ın kalkanı üç yüz altmış derece yansıtıcı mermiler daha fazla hasar verir. Çiğnenebilir. Yapışkan, tatlı çizer, tatlı patlıyor ve hasar veriyor, zehirli bir bulut yayıyor ve ardından saniye boyunca yavaşlatır bir alan bırakıyor. Şişirilmiş ek, Lola artırılmış sağlıkla mega şişirilmiş ego doğuruyor.
Ve hasar e, büyümüş, bomba vali patlıyor, büyümüş süper, patlamadan sonra X deseni ikinci bir patlama kazanıyor. Bu patlama hasar veriyor, duvarları kırıyor ve o düşmanları itiyor.
Süper yumruk, Sam'in yumruk Buster'ları hızlı hareket eder ve hiper şarj sırasında rakibe vurursa süperini şarj eder.
Sıralı mod dördüncü kez öldü ve yeniden doğdu.
Daha iyi ödülleri var. Daha rekabetçi ve her ay şikayet edebileceğiniz yeni bir oyun modu olacak.
Ayrıca herkesin oynayabileceği üç maksimum seviyede Brawler olacak. Böylece onları kilitlenmeden test edebileceksiniz. Gelecek sezon için Ant, Jan ve Leon olacak.
Sıralı mod Pro Pass, Brawl Pass benzeri ilerleme sistemine kavuşuyor. Bedava parça ve bir zirve parçası
ProPass'ta ilerlemek için ProPass X P, kısaca P P X P toplayın.
Kesinlikle. P P X P'yi sıralı maçları kazanarak, rütbe atlayarak ve e-spor yayınlarını izleyerek kazanıyorsunuz.
ya da bonus günlük P P X P veren Pro Pass'ı etkinleştirerek şimdi
Bu yeni ProPass'ten ne alıyorum?
ücretsiz parça, rütbe düşüşleri, yıldız düşüşleri, mücevherler ve nadir kostüm garantisi alıyorsunuz. Ayrıca bir hiper şarj düşüşü ve efsanevi yıldız düşüşleri de son ödüller veriliyor.
Da ücretli parça için altı yüz mücevher, beş bin jeton, kozmetikler ve ProPass skin için daha fazla yükseltme var.
ProSkin, yükseltilebilen kostümümüz sadece Pro Pass aracılığıyla elde edilebiliyor.
İlk ProSkin Astral Code aşağıdaki yükseltmelere sahip. bir pin, profil resmi ve sprey, özel saldırı efektleri, sekiz pin, özel öldürme efektleri, animasyonlu Brawler kartı, özel doğma ve yeniden doğma efektleri, ultra astral kültleri ve nihayetinde ultra astral kültlerinin iki farklı kroması.
Evet, kostüm yükseltme seviyesinde oynamak e, seçin. Her şeyi kilitleseniz de seviye bir kostümüyle dolaşmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Her sıralı sezon bir ay sürer, ProPass dört ay sürer, büyük e-spor etkinlikleriyle bağlantılıdır.
Av, yeni rütbede birçok şey var. Bunları haberlerde okuyabilirsiniz. İlk Pro Pass sıralı sezonu güncelleme yirmi beş Şubat'ta yayınlandığında başlayacak. Takvimlerinizi işaretleyin.
Günde Brawl kötü rastgele oyuncuları uzak tutar.
Her gün Brawl Stars'ı açarsan her gün ücretsiz şeyler alırsın.
Genelde küçük hediyeler ama bazen gerçekten havalı şeyler de olabiliyor.
Ayrıca girişlerini düzenli tutarsan bu sayı artar ve um, ateşlenir.
Eğer bir günü kaçırırsan tekrar başlayabilir ya da seriyi devam ettirmek için elmas kullanabilirsin ama bu ödüllerini hiçbir şekilde etkilemez bu büyük sayıyı. Gerçekten önemsiyorsan sadece
Yani her gün giriş yap. Mommy Monday'e kim hazır?
Hala Mommy Monday'i deniyorum.
Gelecek hafta aynı saatte mi?
Mart Brawl Pass sezonu zamanın kumlarına dönüş olarak planlanmıştı ama bir şeyler ters gitti. Görünüşe göre bunun yerine karanlık kum sezonu yaşıyoruz.
Kavga geçiş derisi. Mumyalanmış Frank, ateşle başında olan ölülerin bu kadar sevimli olabileceğini kim bilebilirdi? Brawl Pass Plus kostümleri Charcoal Frank ve Papyrus Frank.
Bu sezon bazı yeni Brawler'larımız kostümler alıyor. Mesela Queen Juju kim ki kumların gücünü kullanarak seni yok et.
Tüm senet kurallarını bilen mistik bir meeple bunları insanlarla paylaşmıyor.
Ne saçmalık. Kendi sarkofagını tekmeleyen Faraolimiz var.
Scarab'ın hızlı hareketi o sahneyi hatırlatıyor mumyadan, o şeyin o adamın bacağını tırmanıp kafasına girmesi bu çok havalıydı ve Rapersiz Doku var ki onu en çok sevme sebebim köpeğime benzemesi. Bu yüzden o şimdiye kadar yapılmış en iyi kostüm.
Artık tüm yıldız damlaları süper geniş sahilde benim olacak. Ben bir salya. Benimle kal.
Danny, büyük güçle birlikte e büyük bir dava gelir eğer bu cümleyi bitirirsem.
Amca Drew. Hayır. Bu özel değil çünkü. Tamamen Süper Salmage kostümleriyle ilgili.
Suç avcısı Bibi'miz var, Brawl Stars ekibi tarafından tasarlandı. Dost ve düşman herkese adaleti dağıtmaya hazır. iki Brawl Pass Plus kostümü Justice Smasher ve Virtue Finder Bibi kesinlikle kendi adalet anlayışına bağlı kalmanı sağlayacak.
Dört kahramanımız var. Spatula. Başlıyoruz. Harika. Sam. Süper Brawler'ların lideri olan Finisher Step tarafından tasarlandı.
Warpwave tarafından tasarlanan Firewing Janet suçlulara dalış yapıp günü kurtarmaya hazır.
Vinui tarafından tasarlanan Equilibrium Buster, Star Park'tan, bu Brawler'lardan ve onların hayatlarının karmaşasında yakalanmaktan bıkmış durumda. Ama o Buster bu yüzden o kadar derin değil.
Kahramanların ne faydası var eğer kötü adamlar yoksa?
Böcek! Carl! Artomex bu sezon boyunca gerçekleşen suçların beyin takımını oluşturuyor. Görünüşe göre. Gezegeni sudan arındırıp dev bir taşa dönüştürmek istiyor.
J Y Jackie tarafından tasarlanan koruyucu alanlar,
Brawler yıldızı mı? Parkı hak ediyor. Ama şu anda ihtiyacımız olan o değil.
Sadık yardımcısı, Gedikor tarafından tasarlanan Elektroid Chuck'la birlikte Insector'un ustaca planına müdahale eden herkesi çarpmaya hazır.
Ork. Bu yeni Uno Chester şemasıyla mini bir etkinlikte Uno ile işbirliği yapıyoruz ve Uno oyun modu.
Bu oyun modunda Uno kartlarını alarak veya atarak hareket edebilir ve oynayabilirsin. Kartı kalmayan ilk takım kazanır.
Uno aksiyon kartları özel etkileri tetikler.
Takım üyeleri iki güç küpü kazanır. Düşmanlar sonraki üç saniye boyunca saldırı yapamaz. Düşman kartlarını üsse geri taşıyın. Uçan düşman Uno kartlarını vücudunuzla engelleyebilirsiniz.
Daha fazla kostüm. Brezilyalı arkadaşlar, Mandy'nin karnavalda Piper'a kaybettiği için üzülen bazı kişileri gördük. Bu yüzden Mandy iki bin yirmi beş karnavalı için geliyor.
Clash hayranları bu yeni Piper Soul Store'a özel kostümü sevenler Pekaş.
yirmi dokuz taşlık kostümler. Kara Şövalye Lumi, Jura Pembeleri, Şeytani, Amber, Flash Çanı, birinci Kaptan Talk Court, Sarah. Başka değişiklikler, Trio Showdown oyunda kalıcı hale geldi. Aletlerin artık yükleri yok ve bunun yerine bekleme süreleri var. Bu yüzden onları kullanın. Artık Brawler'ları favori yapabilirsiniz. Böylece Brawler listesinde ve sıralamada görünürsünüz.
Ve oyundaki en büyük değişiklik, hızlı sohbeti yeniden düzenledik. Bu kostümü kazanma şansı için sosyal medyada brawl talk hashtag'ine bakın. Spor. Brawl Stars U iki için linkin açıklamasından yeniden sipariş verin.